Bunlar bizden sorulur. Ben hep o mantıktayım. Hiç kırmadım. Ben de çatıştım. Gerçekten öyle.
Çalışmak ayıp değil zaten Fulya Hanım.
Çatıştı yani ya fikirler çatışabilir. Doğru. Yani onun düşüncesini beğenmeyebilirsin ama ben ne yaptım biliyor musun? Her defasında ana baba tarafında oldum. Ben kendi örneğimi veriyorum size. Yani bunu hani herhangi bir riyam yalanım da yok. Hep de söylerim, çat diye arayın annemi babamı söyleyin diye.
Bir de şu çok önemli.
Ya dolayısıyla ben çok üzülüyorum.
Evet.
Buyurun hocam.
Şu çok önemli Fulya, aslında kimseyle çok çatışmamanız lazım. Arada onu söyledim. Yani kimin ne zaman ne faydası olacağını size bilemezsiniz. Bak şimdi babanın ayağına gelmek zorunda kaldın.
Evet.
Onu sen öyle bir şey çektin ama normalde kimseyle o kadar ağır çatışmalar içine girmemek lazım.
Evet.
O öfke geçer. Sonrasında belki senin onunla yakın olmanı gerektiren bir durum olabilir. O yüzden kimseyle çok sivri olmamak lazım.
Değil mi? Burada bir de mevzu bahis babaysa yani.
Tabii.
Hülya Hanım bir şey diyebilir miyim? Rahmetli abim, ben altmış iki yaşındaydım.
Söyle İzzet abi.
Çocuklarımın gözünün önünde diyordu, ben elimi kaldırıp da sen bana niye vuruyorsun diyemedim o rahmetliye, biliyor musun? Keşke bir tokat daha ataydı. Daha halen onun içi, acısı benim içimde, biliyor musun Hülya Hanım? Bu onları bilmez. Bilmez bilmez. Bizden koptu, her şeyi unuttu. Terbiyeyi, hayayı unuttu.
Döndü dolaştı yine sana geldi. İzzet abi. Ben de ben de demiştim Ağustos ayında, ben ne dedim?
Benden imdat beklemesin.
Ramazan bak gör, dönüp dolaşıp geleceksin. Anaya babaya o yol hep çıkar. Anaya babaya çıkar. Biter oğlum, aşk bitiyor. Süresi var. Vallahi bitiyor, aşk da bitiyor.
Madem aşk yaşıyorsa yaşasın, ben davamdan vazgeçmem kesinlikle. Ben yine de diyorum, yine de diyorum, ben lafımın üstündeyim. Ben bunların için gelmedim. Buradaki insanlar için geldim. Bunların yüzünü şeytan görsün. Ben sadece sizin insanların yüzünü görmeye geldim ben. Ben açık konuşuyorum.
Nuh derim peygamber demem diyorsun yani.
Ben açık konuşuyorum.
İzzet abi. Ha?
Tuğçe'nin de haberi var. Kızlarım da telefon etti. Baba sen onlarla muhatap olursan Hülya Hanım'dan başka, biz senin ölsen cenazeni yıkamaya gel, gel, gelmek dediler. Ben de o kızlarımı şey yapıp da üç tane kızımdan olamam ben bunların için Hülya Hanım.
İzzet abi bir gün seni arasa mesela, e, çok zor durumdayım baba gel dese gider misin?
Gitmem. Niye gitmem biliyor musun Hülya Hanım? Beni boş ver. Beni boş ver. Beni bir kenara at. O anasını buradan gitti gideli bir tane aramadı.
Evet.
O kadıncağız üç sefer kriz geçirdi. Beni aradı ki telefon arıyorlar mıydı? Beni üç sefer özel numarayla bir arayan oldu. Ben bakmadım, bunlarmış o zaman. Beni ararken yine özel numarayla aradı bu.
Telefon benim olmadığı için biliyor musun abla? Hani arkadaşımın telefonunu arıyorum. Hani aradan ra, ra arkadaşım diyor ki telefon numaramı bari giz, numara, numaramı gizleyeyim.
Özel numara. Kafa sıkışınca özel numarayla arıyor beni.
Hani arıyorsan baban öyle ara dedi.
Arkadaşı demiş, verme demiş.
Anneni niye aramadın Ramazan?
Özelden ara ana babanı demiş.
Annem aradım. Annemin anne özel e, numara
Annemi aradım deme, yalan
Yani hiç aramadı beni diyor.
num, numarayı gizledik.
söyleme, yalan söyleme.
Yani hayır numarayı gizli aradığım için kabul etmiyor. Telefon kabul etmiyor.
Oğlum numarayı gizleme. Ay Ramazan ya.
Hani arkadaşım diyor hani beni diyor ya şimdi rahatsız ederler diyor, bir şey der diyor. Ben, hani ben de şey altında kalmam diyorum diyor. Numara, numaramı gizle diyor, öyle ara diyor. Yoksa diyor arama diyor. Hani benim de
E başka insan mı yok?
Ramazan bana bak, gözüme bak, gözüme.
Dünyada bir tek o insan mı kaldı? Başkasının telefonunu isteseydi.
Bile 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 yalan söylüyorsun arkadaşım. Lan yalan söyleme, sen bu şeylere düşmeden kaç sefer aradın, hangi arkadaşının kalbini kırdık lan?
Ama ta öyle, öyle düşünüyorum.
Hangi arkadaşına ters konuştuk? He?
ya hayır mahalle, mahalledeki arkadaşım ayrı, iş yerindeki arkadaşım ayrı.
Hangi arkadaşına ters konuştuk? Ya yalan. Kaç sefer aradın arkadaşının numarasından, hangi bir arkadaşına kötü kelime kullandık lan?
Onlar mahalleden arkadaşım, bunlar iş yerinden arkadaşım abla.
Mahalleden arkadaşın bak, bak, yalana bak.
Aa, ben onlar ne diyeyim, ne, ne, ne söyleyeyim?
Yalana bak.
Mutlu musun Tuğba'yla?
Ya gay- gayet de mutluyuz abla, iyiyiz.
Hiç bu dört ayda kavganız, gürültünüz oldu mu?
Yo. Hı.
Ha?
Yok abla.
Kavga etmeye değil, uyumaya vakit bulamıyoruz.
Hmm.
Niye?
Aa.
Sabah beşte geliyorum abla, akşam beşte yani.
Ha, işten dolayı.
Her şey.
Akşam beşte gidiyorum abla, Allahu Allahu Ekber beşte zaman çıkıp işten geliyorum. Yani yemek yemeden yatıyorum uyuyorum direkt abla.
Ben o geliyor, ben gidiyorum, o geliyor. Yani fazla görüş zor görüyoruz.
Yani yüz yüz bir daha göremiyoruz abla.
Ha, o da ilişkide şeydir ya, o da sorundur.
Bir de Fulya aslında orada hani bir yazı yazıyordu ya babayla ilgili.
Ha.
Onu yazmamış o.
Ben ben yazmadım abla.
Tuğba'nın kızı yazmış.
Benim, benim kızım yazdı.
Onu ben yazmadım abla.
Yalan söylemiyorum.
E dur, bunu reklam arası uydurmadıysanız gel yüzüme.
O hocam yalan.
Öyle diyor.
Bu yalan. Bak yalan.
Bak bir şey, bu yalan.
Niye diyorsun yalan?
Bak gerçekten bu yalan.
Bak gerçekten yalan.
Ay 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 aynen öyle. Ay buna da
Hayır, hayır.
Tuğba bak.
inanmayacağım.
Şöyle söyleyeyim.
Ee, hocam,
Bunlar, bunlar benim
Ay olur, videoyu ilk
hocam, hocam.
benim kızımla şey çekiyorlardı.
yayınladığımda niye öyle de mi tepki vermediniz de?
O çektiler.
Yavaş hocam. Bu oynuyor.
Reklamda düşünüp de yalan sıkmayın şimdi.
Hayır.
Bu duruncu bu oradan diyor ki bak ben şey diyor. Bir daha oyna diyor. Bunlar
O yüzden o yazmış.
E tamam da hocam, hocam,
Tuğba'nın kızı sana kızıyormuş.
çocuğun aklına düşecek, çocuk yazacak.
hocam videoyu izlettiğimizde niye bunu söylemediniz o zaman?
Ya gitmen eliniz ayağınız.
Reklam arasında mı düşündünüz?
Kızı kus, kızını suçlamak istememiş.
Doğru mu bu çocuk yazar mı bunu? Yapmam bunu ya.
Ya istiyorsanız bağlatayım, canlı yayına bağlatayım kızımı.
Kimi?
Kızımı bağlatayım, kızım kızım yaz.
Ya kızın da senin gibi yalancı.
Aa.
Kızımın nerede benim yalancı olduğumu biliyorsun.
He? Lan kaç sefer açtı biz babamı.
Sen benim kızımı nerede gördün ki İzzet Bey ki yani?
Bir nerede mi gördüm?
He?
Tuğba ilk bulduğumda hastanede de gördüm kızını. Evinde de gördüm kızını.
Nerede gördün kızımı?
Lan yalan söyleme Tuğba, sus, yalan söyleme. Zaten benim kalbim var, benimle fazla
Benim de vallahi,
Tamam.
muhatap olma.
vallahi senin kalbin varsa benim de kalbim var.
Senin senin bak senin konun şu an bende. Bak senin konun şu an bende.
Sen bundan konuşuyorsun. Benimle konuş.
Ne bununla ne diğeriyle. Senin konun bende.
Ne söyle bakayım, derdin ne?
Ha.
Bak senin konun bende, tamam mı?
Ha.
Derdin ne söyle?
Benim derdim ne biliyor musun?
He.
Git şu güzel şikayetini çek.
Davamı geri çekmiyor.
Gerek bak ne yapıyorsa gerekirse yaparım.
Ya burada ne diyordun? Anam babam değil diyordun.
Şimdi de sen benim evladım değilsin. Çekmiyorum davamı. Niye çekeceğim?
Ya durduk yere iftira atıyorsun bana, suç atıyorsun.
İftira değil oğlum. Yapıyorsun kuryeliği lan.
Ne yapıyorum ya?
Yapıyorsun, yapıyorsun.
Var mı? Eline kanadın var mı?
Tuğba buraya keyfinden gelmedi.
Eline kanadın var mı?
Senden ayrılırsa, senden ayrılırsa her şey ortaya çıkacak, onun için geliyor. Benim hesabımı bozma. Ben CİMER'e de şikayet ettim sizi, bir tek oraya değil.
Evet.
CİMER'e de şikayet ettim.
Evet.
Aile sosyal hizmetlerine de şikayet ettim Tuğba seni, bebelerini. Hepsini yaptım. Bende yalan yok, hepsini yaptım.
E sana ne faydası oldu?
Ne?
İzzet abi ne yaptı on? Ne yaptı?
Ne faydası oldu?
Ne diye şikayet?
Ne diyetti?
Gerekçen ne?
Gerekçem, o bebe, bu bebelerin annelik yapamaz ki.
Hı? Tam ne dedin ama yani? Ne yazdın oraya?
Ne mi yazdım?
Ha?
Yazmadım ben, direktmen kendim gittim.
Tamam ne ne diye şikayet ettin?
Dedim, bayan böyle böyle dedim, bu bebelere şey yapamaz, annelik yapamaz, videoları gösterdim. Takıptalar şimdi Hülya Hanım.
Ee?
Takıptalar.
Başka sen ne diyorsun? Kurye murye diyorsun. Sen Tuğba yasa dışı ne iş yapıyorsun?
Ben bir şey yapmıyorum.
Abla bizim yasası
Ben
Bir de, bir de şunu söyleyeyim
işimiz yok ya.
çiçekçilikte bir
Öyle diyor, yasa
Savaş Hocam.
çalışıyorum.
dışı diyor.
Şey, Şeyda diye bir kız varmış, onu bulamıyorum.
Oğlum reklamda ku...
Kim?
Bunun arkadaşıymış Şeyda.
Kim?
Onu bulamıyorum.
O ne yapıyormuş?
Bunlar, bunlarla beraberlermiş. Onu bulamıyorum. Bir de onu bulsam.
Şeyda kim ya?
Onu bulamıyorum.
Şeyda kim Ramazan?
Onu bulamıyorum ben. Bir de onu bulsam arıyorum ama bulamıyorum.
Bak. Senin bak, senin derdin bende, tamam mı? Gerekirse ayaklarına kapanırım. Şu davandan vazgeç. Bak ben yolumu çizmişim bak.
Geçmiyorum. Onu önce bak, ilkin burada ilk geldiydik ya, o zaman kapanacaktın ayaklarıma.
Bak ben yolumu çizmişim bak.
Ayaklarıma kapansan değil ya oğlum bak.
Benim <coughs> benim bak benim benim bak hedefim bir var.
Beni dinle. Beni dinle beni.
Bak benim hedefim var. Hedefimi batırma.
Senin hedefin batmış zaten, hedefin yok ki.
Neyi batmış?
Hedefin yok ki. Sırtında beni Mekke'ye de götürsen ben vazgeçmem. Hayır, hayır, hayır. Kesinlikle. Kesinlikle, kesinlikle.
Bak kalkayım elini de öpeyim.
Kesinlikle.
Bak ya elini, elini öpeyim.
Ben senin baban değilim.
Heh,
Bak elini öpeyim.
Yok.
elini öpsün.
Gelme,
Hadi öp.
Bak elini öpeyim.
düverim bak.
Heh, öpseydi bir tane.
Gelme. Gelme. Yok, hayır, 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 hayır.
Ya elini öpeyim. Bak elini de öpüyorum.
Gelme bak. Vururum bak.
Vur.
Git. Bak sinirliyim.
Vur.
Git lan.
Vurma vurma.
Vur.
Git de.
Vurma İzzet abi, İzzet abi.
Öpmüyorum git.
Öpme ama vurma abi.
Vurmam git yok. Öp.
Bak elini öpeyim.
Vallahi bilmem giderim bak. Yayın giderim yine bilmem.
İzzet abi.
Ya senin oğlun ama ya.
Hayır, hayır.
Ama bu kadar da nefret
Hayır, hayır, hayır.
Özür
Kesinlikle.
olmaz ya.
dilemek istiyormuş.
Kesinlikle yok abi.
Ya bak benim hedefim var. Bak hedefimi bitirme benim.
Ben hedefin değil, yani hed hedefini ben çizeceğim oğlum.
Ya Fulya abla ben zaman abla bak ben zamanda vermişsin kütüphanede kafamı dersen kalamışsın ya.
Ağlama tut. Yalandan ağlama.
Zamanım gelmiş abla, ben gideceğim ya.
Sen burada he deseydin ben hedefini çizecektim. Senin
Ay.
Şurada benim bir senem
hedefe gerek yoktu.
Yazık ama.
kalmış abla, askeri en çok istediğim şey askerlik.
Yürü, yürü hadi boş ağlama.
Ay İzzet abi.
Ama yazık.
Hayır ablam ben kesinlikle.
En çok istediğim şey askerlik abla. En hedefim ulaşmışken abla.
Devletin şeyi oyuncak mı ablam ya?
Sicil, sicilime işleyecek abla. Ben savcıyla da konuştum. Sicilini işleyecek hiçbir şey yapamazsın diyor. Bir haftada bir ayım kaymış abla.
Yapamayacağım. Yapamayacağım.
Ne, kaç ayın kaldı?
Ee, bu aydan sonra ben, beni çağıracak, çağıracaklar abla.
Hı hı.
Seni mülakata mı çağıracaklar?
Aynen abla, şurada şeyim kalmış. Savcıyla konuştum. Ey diyor, mahkeme girersen hayatım biter diyor.
Hayır kesinlikle ablam.
En çok istediğim şey abla. Ya ben kütüphane,
Şimdi onun, onun
Allah rızası.
kütüphaneden kafa,
şimdi siciline geçiyor ya İzzet
Ay.
kütüphaneden kafamı kaldırmıyorum
Ne yaparsa
abi, bu
Ne
abla ben ya.
bu
kadar
yapsın ablam.
polis olmak
heveslenir.
Yazık ya.
istiyormuş.
Hayır olamaz ablam.
En çok, en, abla en çok, en çok istediğim
Neyle olacak Hülya Hanım kurbanın
E
şey.
olayım ya.
sınava girmiş, mülakata girecekmiş.
Giremez ablam. Diploma yok. Neyle girecek ablam ya?
Ya ne diplomam yok.
Nerede diploman ya? Getir diplomanı. Hani getir. Getir ya diplomayı getir ya.
Ben her şeyi götürdüm abla.
Okulu bitirmedi ablam ya, okulu terk etti gitti askere ya.
Ağlıyor be İzzet abi. Ha?
Ağlasın ablam, anası da burada ağladıydı. Bunu tercih etti, anası burada kriz geçirdi, bıraktı gittiydi.
Abla en çok istediğim şey ya.
Ama İzzet Bey,
Kesinlikle.
Sözleşmeli er olabilir ama.
Buyur.
evet.
En çok istediğim şey abla ya.
Sözleşmeli er olabilir.
Ne?
En çok istediğim hayalim abla ya.
Olamaz o savaş hoca. Asker ocağında da sicili var hocam.
Bak en çok istediğim hayalim diyor.
Ama
Hayır, asker ocağında da sicili var. Hülya Hanım lütfen eliniz ayağınızı öpeyim.
ama İzzet Bey tüm hayatıyla oynamak oluyor bu.
Hayır, o, o benim hayatımla oynadı.
Durduk yere beni suçluyor abla.
Ama yazık ya.
Yok ablam, burada, burada bak
Eğer böyle bir şey olursa benim hayatım biter abla. Hayatım hayatım her şeyim biter.
Bak Tuğba da ağlıyor ya.
hocam ağlasın.
Ay aman.
O onlar bak.
Ya yapma, hayalimi mahvediyorsun, yapma ya.
Hayır, o vazgeçmem.
Ya gidiyor benim hayatım gidiyor, hayatım gidiyor benim ya.
Ay ya.
Ağlama boşa.
Benim mesleğim gidiyor abla, etmeyin kurban olayım ya.
Yürü, geçeceğin o ayakları. Anan da burada ağladıydı lan. Anan, anan, anan. Ayrıyım ama o senin anan lan.
Benim hayatım gidiyor abla ya.
He? O senin şerefli bir ananıydı lan, şerefli bir ananıydı. Anana laf konuşturtturdun lan.
En çok istediğim şey abla ya.
Anana laf konuşturttun, anana, anana.
Ya tamam bak ne diyor bak ben ne diyorum, tamam her şey kabulüm.
Anana laf konuşturtturdun. Benden değil. Annenden özür dileyeceksin, annenden.
Ondan da özür dilerim. Herkesin önünde söz
Benden değil.
Söyle seslen.
veriyorum ya.
Seslen. Söyleyin.
Benden değil, annenden özür dileyeceğim.
Herkesin önünde söz veriyorum, özür dilerim. Affederim. Ama benim hayalim gidiyor ablalar, etmeyin eylemeyin ne olur ya.
Hayır. Hayır.
Ben kaç senemi vermişim buna.
Lan şuradan ana, anan felç geçireceğiydi. Bir tanesi anan, bu benim anam, bu benim babam. Nasıl bakacağım? Haksız mıyım? Doğru konuşun.